Of, doydum Firuze abla, istemiyorum.
Aman Çilek, hiçbir şey yemiyorsun.
Yiyorum.
Yemiyorsun. Sadece çikolata ve cips yiyorsun, onlar yemek sayılmaz.
Of, istemiyorum. Hemen ben etmeyeyim ki sen beni yediriyorsun.
Aman iyi peki tamam. Karnın acıkınca söyle de sana da bir şeyler isteyeyim. Senin canın neye sıkılıyor böyle Çilek?
Her gün eve en erken ben geliyorum. Ondan sıkılıyorum.
Niye?
Çünkü abimle ablam benden tam 2 saat sonra geliyorlar. Kimse benimle oynamıyor. Zaten her gün dersleri oluyor. Ben de yalnız başıma oturuyorum öyle.
İyi insanlar laflarının üstüne gelirmiş. Geldiler. Hoş geldiniz. Ay Ceren ne bu hal?
Şemsiyemi sınıfta sıranın gözünde unuttum. Abim de beni şemsiyenin altına almadı.
Şemsiyenin altına 3 kişi sığmıyor. Bir tercih yapmak zorundaydım. Tuğçe'yi seçtim. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Erkek olsaydın da sen kalsaydın yağmurun altında. İkimize verseydin şemsiyeyi. Haklı.
Seni seven kalbim sana deli oluyor anlasana. Ah, sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.
Bravo, bravo, harikasın.
Beni sizler yarattınız.
Cem, ben artık gitsem iyi olacak.
Biraz daha otur Tuğçe. Az sonra babam gelir, seni eve bırakırız.
Çok geç oldu. Annemler akşam yemeğinde evde ol dediler.
Arayıp izin alayım. Bu gece bizde kal. Bu havada dışarıya çıkmayalım.
Saçmalama Cem. Babam daha kız arkadaşımda kalmama bile izin vermiyor.
Aman nasıl olsa büyüyünce evleneceğiz.
Şakanın sırası değil. Hadi kalk da beni eve bırak.
Şaka yapmamıştım ama peki.
Ya surat asma Cem ya. Yarın yine gelirim. Hem yarın okul yok. Daha çok beraber alırız.
Yok, yarın gelme artık.
Aa, niye?
Her gün bize geliyorsun. Biraz ailene de vakit ayır.
Allah Allah. Hani sen her hafta sonu beni görmek istiyordun?
Evet ama öbür gün görüşürüz. Yani ailenin her gün bize gelmene tepki göstermesini istemem. Ne de olsa erkek arkadaşın olduğumu daha yeni öğrendiler. Ailenle aram açılmasın.
Yoksa sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Ne gibi?
Yarın sınıftaki o aptal çocuklarla halı sahadaki maça gitmeyeceksin değil mi?
Yok canım. Nereden çıkardın? Evde oturup ders çalışacağım.
Tamam biliyorsun, o şımarık çocuklarla görüşmeni istemiyorum.
Aslında iyi çocuklar. Ama madem görüşmemi istemiyorsun, görüşmem. Ben montumu alayım da seni eve bırakayım.
Merhaba kızlar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Vın vın vın.
Aa, merhaba.
Merhaba. Hadi arabama binin de gidelim.
<laughs> Hadi ama Çilek, yeter bu kadar. Gidip ders çalışmam lazım.
Yarın tatil, öbür gün de pazar günü çalışırsın.
Ama bu matematik dersi. Bir gün çalışmak yetmez.
Bari yemekten sonra çalış.
Tamam ama ben bebeklerle oynamaktan sıkıldım. Sevmiyorum artık.
Büyüdün diye mi? Sen de Tuğçe'nin bize davrandığı gibi mi davranacaksın? Bana çocuk muhallebisi mi yapacaksın?
<laughs> Tabii ki hayır Çilek. Ama madem oyun oynayacağız, bari ikimizin sevdiği bir şey oynayalım. Mesela isim şehir.
Ama ben daha bütün harfleri bilmiyorum ki.
Haklısın. O zaman sessiz film.
Tamam, ben başlayayım mı?
İki kelime mi?
Tabii ki Temel Reis.
Ya abi niye söyledin?
Çünkü tek bildiğin film o ve hep onu anlatıyorsun.
Hem o film değil, çizgi film. Sen aile ilişkilerine karışmasana. Hem Çilek daha küçük, ne bilsin filmleri. Hadi çıkalım Cem.
Ah merhaba çocuklar.
Aa, ne güzel herkes buradaymış.
Sırılsıklam olmuşsunuz.
Babanızla yağmurda birazcık yürüyelim dedik.
Bu havada.
<laughs>
İyi misiniz?
Ne var Cem? Hem biz de şimdi seninle yürüyeceğiz.
Aa, kesinlikle olmaz. Hem hava karardı hem de çok soğudu. Üşütüp hasta olursunuz. Ben sizi bırakırım, tamam mı?
Evimiz yakın Sadık amca, zahmet etmeyin. Şuna da bak, babamla Betüş'e nasıl da kibar davranıyor.
Farkındayım abla.
Babanız doğru söylüyor çocuklar. Çok yağmur yağıyor. O bir taksiyle bırakır sizi. Hem dersleriniz, sınavlarınız başladı. Sonra hasta olur, derslerinizden geri kalırsınız.
Sağ ol baba. Bana da bu yağmurda yürümek çok zor geliyordu.
Hiç sevinme Cem. Benimle bir gün yağmurda uzun uzun yürüyeceksin.
Daha pişmedi mi?
<laughs> Az kaldı. Çok mu acıkmış benim güzel kızım?
Hayır, yemek pişene kadar birazcık oynayalım diyecektim.
E Ceren'le niye oynamıyorsun?
Ceren'in pazartesi sınavı varmış. Ders çalışıyor.
O zaman biz de yemekten sonra oynarız.
Betüş, yemekleri sihirle yapsan oynayacak zamanımız olur.
Ama bugün sihir yapamıyoruz, bilmiyor musun?
Neden?
Yağmur yağıyor.
Anlamadım.
Hayatım bak, periler yağmurlu günlerde yaptıkları sihirlerin ters etki yarattığına inanırlar. Periliçe yüzyıllar önce kötü bir şey olmasın diye yağmurlu havada sihir yapılmasını engellemiş.
Sahiden de yapamıyoruz. Çok kötü.
<laughs> Ne sihir yapmaya çalıştın?
Aklıma ilk gelen şeyi herkes dans etsin sihirine. Ama nasıl olsa olmuyor.
Oo. <laughs> Bak şimdi, dileyelim ki bugün sihir yapmamızı gerektirecek bir durum olmasın ve şu yağmur da bir an önce dinsin. Hadi aç bakalım kapıyı. Hoppa.
Biz geldik.
Biz geldik.
Babamlarmış Betüş.
<laughs>
Bir daha deneyeyim. Hı?
Ceren hadi Sadık.
Hayatım, ne oldu anlayamadık ama birdenbire böyle dans etmek geldi içimizden.
Çilek ne yaptın?
Sihir ama sen tutmaz demiştin.
Ay çok şükür yağmur durmuş.
Hadi yağmur gene başlamadan düzeltelim babamları, yoksa böyle kalırlar.
Çok haklısın.
Korktum, başıma geldim.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Betüş, yağmur dindi.
Hadi şu dans sihirini ortadan kaldır bakalım. Şimdi de sıra bende.
Ah!
Aa, ne oldu kızım?
Yok bir şeyim, bir an ayağım boşluğa geldi.
Bana da tuhaf bir şey oldu.
Evet bana neyse boş ver, hadi yemeğe geçelim.
Hadi siz geçin, ben de yemeği getiriyorum. Hadi çocuklar. Tencere. Yağmur. Hadi.
Hayatım nerede kaldın? Öldün kaçlıktan.
Ya geliyorum tatlım. Yemeği ısıtıyorum da.
Hayatım boş ver, olduğu kadar getir de yiyelim bir an önce.
Tamam, hemen geliyorum.
Ben gidip yardım edeyim.
Sen otur abla, ben ederim. Ne oldu Betüş?
Ne olsun, tencereyi geri getiremiyorum.
Sahi onu da yok etmiştim.
Ya köfte çıkarttım.
Şimdi ne yapıyorsun?
Yağmur dinmesini bekleyecek vakit yok. En çabuk bu olur.
Uf, bir yağmur yağdı, her şey birbirine karıştı.
Aa, Çilek yağmur dindi galiba.
Hadi geri getirelim.
Çilek! Dur Çilek! Kızım çok ağır, taşıyamazsın diyecektim.
Ne oldu?
Yemekler.
Aa, neyse ki her ihtimale karşı köftemiz var. <laughs>
Alo? Hah, ne haber Tolga?
İyidir.
Ben de sizden telefon bekliyordum. Hazır mısınız? Nerede buluşuyoruz?
Her zamanki yerde.
Tamam, top sahasında buluşuruz. Ha, bana bak Tolga. Tuğçe sizinle buluşuyor mu bilmiyor. Eğer onu veya arkadaşlarından birini görürseniz benimle görüşmüyorsunuz, tamam mı?
Hani abim Tuğçe'ye söz vermişti. Bir de onlarla görüşmeyecekti.
Bilmem ama şimdi işin aslını öğreniriz. Galiba elimize büyük bir koz geçecek.
Ne kalabalıklığı canım? Yani durup dururken Tuğçe'yle küsmek istemiyorum, o kadar.
Öyleyse niye panik yapıyorsun Cem?
Ya ben bugün Tuğçe'ye evde oturacağım dedim. Evdekileri de tembihleyeceğim. Eğer ararsa uyuyor, hasta falan desinler.
Kılıbıksın oğlum işte, kabul et.
Ya dalga geçmesene Tolga. Senin de kız arkadaşın olunca görüşürüz.
Tamam tamam, acele et.
Tamam, ben çıkıyorum.
Bak sen bizim kerataya.
Demek Tuğçe'ye uyuyor ya da hasta diyeceğiz abi. Bakalım bize bunun için kaç haftalığını vereceksin?
Bence bir ay parasız dolaşacak.
Yürü Çilek, abim gitmeden yakalayalım.
Abim çıktı mı Firuze abla?
Hayır, ben de onu bekliyorum.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Arkadaşlarımla buluşmaya.
Hangi arkadaşlarınla?
Hangi arkadaşlarınla?
Size ne oluyor bakayım?
Bak Cem, senin yüzünden Tuğçe'yi idare edemem, yalan söylemekten haz etmiyorum.
Biz idare ederiz abi ama kaç haftalığını vereceğine bağlı.
Sen arkadaşlarındayken Tuğçe ararsa uyuduğunu söylersek 2 haftalığın yeter. Ama uyandırın derse risk alamayız.
Hasta, yatıyor, telefona gelemez dersek 4 haftalığın gider. Tercih senin.
Siz benim telefonlarımı mı dinliyorsunuz?
Evde bir sürü paralel var. Ben birini açmış bulundum.
Biz de ötekine.
Tamam, 4 haftalığım sizin. Ama eğer Tuğçe bir şeyden şüphelenirse size bir daha bir haftalığım bile vermem, ona göre.
Anlaştık. Sen hiç merak etme.
Ben anlaşmadım. Tuğçe'ye yalan söylemekten bıktım Cem.
Ya erkek erkeğe maç yapacağız. Kızlar bunu bile kıskanıyor. Ne olur bir defa daha idare etsen.
Sen bakar mısın Çilek?
Tabii ablacığım.
Alo, merhaba Tuğçe. Abim mi? Abim uyuyor. Yok, uyandıramam.
Nesi var diyor. Üşütmüş, grip olmuş, nezle olmuş falan de.
Hem üşüttü hem grip. Nezle oldu biraz. Tamam söylerim, bay bay.
İnandı mı?
Hem de çok.
Oh, abimin haftalıklarını kurtardık.
Ama küçük bir sorun var.
Ne?
O kadar inandı ki ziyaret etmek için buraya geliyor.
Ne olur Firuze abla.
Tuğçe gelince Cem'in hastalığı bulaşıcı, odasına girmeden ne olur.
Diyemem. Hiç boşuna ısrar etmeyin. Siz abinizin haftalığını alacaksınız diye Tuğçe'ye yalan söyleyemem. Hem ne yapıyorsunuz siz bu kadar parayı?
Biriktiriyoruz.
Biriktiriyoruz.
Ne için?
Abime yarış bisikleti alacağız.
Ne? Siz abinizin elindeki paraları ona bisiklet almak için mi elinden alıyorsunuz?
Evet, çünkü o biriktiremiyor. İşte geldi.
Ne olur Firuze abla.
Hiç boşuna ısrar etmeyin. Yalan söylemek kötü bir şeydir. Ben banyoyu temizlemeye gidiyorum.
Of. Merhaba. Cem nerede? Durumu nasıl? Odasında mı? Siz benden bir şey saklıyorsunuz. Bilmem. Yoksa öldü mü? Ay yok Tuğçe, ne biçim laf o?
Abi maçta.
Maçta mı? Demek bana yalan söylemenizi istedi. Yazıklar olsun sana Cem. Eve gelince ona söyleyin. Ben yalancı bir sevgili istemiyorum. Onu terk ediyorum. Abim bizi öldürecek. Birazdan abim gelecek ve mahvolacağız.
Saklanalım, sakinleşene kadar da çıkmayalım.
Olmaz. O sinirle bizi nereye saklansak bulur.
Geldi.
Son duamızı edelim ve suyuna gidelim, tamam mı?
Tamam.
3-0 yenildik.
Tebrik ederiz.
Çok sevindik.
Bravo.
Yenildik diyorum kızım, yenildik. Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu?
Ha öyle mi? Neyse abi, bir dahaki sefere kesin kazanırsınız.
Firuze abla çıktı mı? Çok susadım.
Çıktı ama ben sana suyunu getiririm.
Ne? Sen bana su mu getireceksin?
E tabii abim değil misin? Hem o kadar yorulmuşsun, terlemişsin.
İstiyorsan ben de ayaklarına masaj yapayım.
Sizin neyiniz var bakayım?
Hiç.
Yoksa Tuğçe mi aradı?
Evet aradı.
Abim saçta uyuyor dedik.
İnandın mı bari?
İnandı inandı.
Hı hı.
Sağ olun kızlar, çok iyisiniz. Haftalığımı alır almaz size vereceğim.
Ben bakayım.
Durun durun ben bakarım. Belki Tuğçe'dir. Hasta gibi konuşayım da iyice inansın.
Alo. Ha, ne haber Tuğçe? <coughs> Ne? Bu doğru değil, hastaydım. Tüm gün evdeydim. Tuğçe? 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 Tuğçe beni terk ettiğini söyledi. Ve telefonu yüzüme kapattı. İkiniz de bittiniz.
Ne?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.